Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün, vefatının üzerinden seksen yılı aşkın bir süre geçmesine rağmen, hakkında nifak tohumları ekilmeye devam etmektedir. Bunca yıla rağmen, cenaze namazının kılınıp kılınmadığı, hala toplumumuzda tartışılan bir husustur. Atatürk'ün din düşmanı olduğu iftirasını dillendirip, cenaze namazının kılınmadığını iddia edenlerle, Atatürk'ün cenaze namazının kılındığını belirtenlerin, sert atışmalarına gazete köşelerinde, televizyon ekranlarında ya da sosyal medyada eminiz herkes, mutlaka şahit olmuş ve maalesef hala şahit olmaktadır. Atatürk'ün cenaze namazına ilişkin bilinen gerçek, cenaze namazı, vefatından dokuz gün sonra, on dokuz Kasım Cumartesi sabahı, sınırlı sayıda kişinin katılımıyla, kamuoyuna kapalı bir şekilde, Dolmabahçe Sarayı'nda Türkçe kılındığı ve cenaze namazına dair herhangi bir fotoğrafın çekilmediği ya da çekildiyse de kamuoyuyla paylaşılmadığı yönündedir. Atatürk'ün vefatı, cenaze namazı ve cenaze töreniyle Dolmabahçe Sarayı'ndan Ankara Etnografya Müzesi'ne olan yolculuğunu şu şekilde özetleyebiliriz. Bilindiği üzere Mustafa Kemal Atatürk, Dolmabahçe Sarayı'nda on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz sabahı saat dokuzu beş geçe hayata gözlerini yummuştu. Türkiye'nin önde gelen dokuz tıp profesörünün imzasının bulunduğu ölüm raporu şu şekilde düzenlenmişti. Reisi Cumhur, Atatürk'ün umumi hallerindeki vehamet, dün gece, saat yirmi dörtte neşir edilen tebliğden sonra, her an artarak bugün, on ikinci Teşrin bin dokuz yüz otuz sekiz sabahı, saat dokuzu beş geçe, büyük şefimiz, derin koma içinde, terki hayat etmişlerdir. on ikinci Teşrin bin dokuz yüz otuz sekiz. Vefatının ardından Mehmet Kamil Berk, Atatürk'ün çenesini ipek bir mendille bağlamış, ayak parmaklarını pansuman sargısıyla birleştirmiştir. Cenaze, Gülhane Tıp Akademisi'nden Profesör Lütfi Aksu tarafından on bir Kasım günü tahnit edilerek, özel bir tabuta yerleştirilmiş ve Dolmabahçe Sarayı'nın muayede salonunda katafalka konulmuştur. on iki Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde, hükümet tarafından alınan yirmi bir Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz günü Ankara'ya yapılması yönündeki karar on üç Kasım günü ilgili birimlere iletilerek, cenaze töreninin hazırlıklarına girişilmiştir. on altı Kasım günü Dolmabahçe Sarayı Merasim Salonu'ndaki katafalkta, üç gün boyunca halkın ziyaretine açılan Atatürk'ün naaşını görmek için, binlerce kişi Dolmabahçe Sarayı'na akın etmiştir. on yedi Kasım günü oluşan izdihamda, on bir kişi ezilerek hayatını kaybetmiştir. on sekiz Kasım'da ise cenaze halkın ziyaretine kapatılmıştır. Atatürk'ün cenaze namazı, naaş, Dolmabahçe Sarayı'ndan çıkarılmadan hemen önce on dokuz Kasım Cumartesi günü sabah sekizi on geçe, camide değil Dolmabahçe Sarayı'nın muayede salonunda, Ordinaryüs Profesör Şerafettin Yaltkaya tarafından kıldırılmıştır.
Atatürk'ün cenaze namazının müezzinliğini, müezzin Hafız Yaşar Okuyan üstlenmiştir. on bir kişinin katılımıyla Atatürk'ün cenaze namazı Türkçe kılınmıştır. Namazda Allahu Ekber yerine Tanrı uludur, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah yerine esenlik üzerinize olsun denilmiştir. Atatürk'ün naaşının yer aldığı sanduka, cenaze namazından sonra top arabasına konulmuştur. Sirkeci'ye getirilerek Yavuz zırhlısına aktarılan naaş, İzmit'te trene aktarılarak Ankara'ya doğru yola çıkmış ve aynı günün akşamı sekiz buçukta Ankara'ya ulaşmıştır. Cenazenin Dolmabahçe'den Etnografya Müzesi'ne yolculuğuna da binlerce kişi iştirak etmiştir. yirmi Kasım günü Ankara'da devlet erkanı ve halk tarafından karşılanan cenaze on iki general tarafından top arabasına konulmuş ve yüz bir pare top atışıyla selamlanarak Türkiye Büyük Millet Meclisi önündeki katafalka konulmuştur. Atatürk'ün naaşı yirmi bir Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz günü büyük bir cenaze töreniyle Ankara Etnografya Müzesi'ndeki geçici kabri olan katafalka yerleştirilmiş ve ziyarete açılmıştır. Ankara Etnografya Müzesi'nde dört ay katafalkta kaldıktan sonra naaş, otuz bir Mart bin dokuz yüz otuz dokuz tarihinde geçici kabrinden alınarak, Anıtkabir'in inşasının bitirildiği güne kadar bekleyeceği geçici kabrine defnedilmiştir. Vefatının üzerinden on beş yıl geçtikten sonra on Kasım bin dokuz yüz elli üç tarihinde Atatürk'ün cenazesi, Etnografya Müzesi'nden Anıtkabir'de halen yatmakta olduğu ebedi istirahatgahına, tahniti bozularak, kefenlenerek İslami usullere uygun bir şekilde defnedilmiştir. Mustafa Kemal Atatürk'ün "hafızamdır" dediği Hafız Yaşar Okur, Atatürk'ün cenaze törenini kendi el yazısıyla bir deftere kaydettiği hatıratında şöyle aktarmıştır. Dolmabahçe Sarayı'nda cümle kapısının önüne geldiğimde, top arabasının durmakta olduğunu gördüm. İçeriye girerek Yaver Beylerin odasına gittim. Saat dokuza çeyrek kala sarayın büyük kapısı açıldı. Kumandan paşalar, vekiller, mebuslar, kafile kafile gelmekteyken, bu sırada, Diyanet Reisi Şerafeddin Yaltkaya, otomobilin içinden, başında sarığı olduğu halde çıktı. Hemen karşıladım. Muhafız bölüğü kumandanı beyin odasına aldım. Alt salonda bir faaliyet başladı. Atamın cenaze namazının nasıl kılınacağını bir kağıdın üzerine yazmış, bana verdi. Biraz sonra, Diyanet Reisi Şerafeddin Yaltkaya ile harem salonunun kapısına gittiğimiz zaman, orta yerde, mermer masanın üzerinde, ipekli şanlı sancağımıza sarılmış, aziz atamızın sandukasını gördüm. Baş ve ayak ucunda kumandan paşalar, büyük, resmi üniformalarıyla ihtiram mevkiinde, kemali tazimle görülmedeydi. Biraz sonra, namaza başlamak üzere, kalabalık bir cemaatle sarayın salonunda, Diyanet Reisi Şerafeddin Yaltkaya, atanın sandukasının başına geçti ve ben de arkasında durmaktaydım.
Şerafettin Yaltkaya'nın işareti üzerine, yüksek sesle, namaza başlamak üzereyken, Allah için namaza, meyyit için duaya, uyun imama, ey Hazirun, diye seslendim. Diyanet Reisi yüksek sesle, Tanrı uludur, diye namaza başladı ve ben de tekbirleri alarak yaşlı gözlerimle, sevgili atama son vazifemi yerine getirdim. Namazdan sonra kumandan paşalar büyük bir saygıyla, atanın sandukasını elleri ve başları üzerine alıp top arabasının üzerine koydular. Yaşanmış olaylarla Atatürk ve müzik, Riyaseti Cumhur, İncesaz Heyeti Şefi, Binbaşı Hafız Yaşar Okur'un anıları. Atatürk'ün cenaze namazının, halka açık şekilde, bir camide kılınmaması ve cenaze namazına ilişkin herhangi bir fotoğrafın servis edilmemesi dikkatleri cezbeden bir konudur. İzdiham nedeniyle on bir kişinin hayatını kaybetmesi, nüfusu yedi yüz bin civarında olan İstanbul'da, Atatürk'ün cenaze namazının bir camide kılınmasının ciddi bir güvenlik sorunu yaratacağı endişelerinin Atatürk'ün cenaze namazının Dolmabahçe'de, halka kapalı şekilde kılınmasında etkili olduğu iddia edildiği görülmüştür. Ancak şüphesiz ki Atatürk'ün cenaze namazının bu haliyle icrasında, hükümetin laiklikle ilgili cenaze namazının amacından saptırılabileceği çeşitli hadiselerin meydana gelebileceği çekinceleri önemli rol oynamıştır. Cenaze namazının kılınmasında ise Makbule Hanım'ın ısrarı etkili olmuştur. Anadolu Ajansı'nın cenaze namazına ilişkin haber metninde, ailesinin talebi üzerine Atatürk'ün cenaze namazının kılındığı ibaresi yer almıştır. Atatürk'ün cenaze namazının kılınmadan defnedileceği endişesiyle, kız kardeşi Makbule Hanım'ın cenaze namazının kılınmasını talep ettiği bilinmektedir. Cemal Kutay'ın aktardığına göre, Makbule Hanım'ın bu talebini ve tepkisini şöyle aktarmıştır. Makbule Hanımefendi, hole çıktı. Yüksek sesle, Bayar, cenaze namazı kılınmayacakmış, diye ağladı. Bunun üzerine Celal Bayar merdivenlerden çıktı. Yüksek sesle duyurulurcasına, Atatürk'ün cenaze namazı kılınacaktır. Ananelerimiz, adetlerimiz neyse, sonuna kadar yerine getirilecektir. Müsterih olun, rahat edin, üzülmenize hiçbir sebep yoktur, gibi birkaç cümle kullandı. Münir Hayri Egeli de Makbule Hanım ile Celal Bayar arasındaki bu görüşmenin yaşandığını ve Bayar'ın elbette cenaze namazı kılınacaktır, dediğini bin dokuz yüz elli dokuz tarihli Atatürk'ten Bilinmeyen Hatıralar kitabının yüz yirmi yedinci sayfasında belirtmiştir.
Dönemin Diyanet İşleri Başkanı, Mehmet Rıfat Börekçi'nin, onun cenaze namazı, tertemiz hale getirdiği bütün vatanda, bu farizanın yerine getirilebileceği, her yerde kılınabilir, fetvasını vermesinin ardından, cenaze namazı Türkçe ezan ve tekbirlerle kılınmıştır. Cenaze namazı tartışmasını, o dönemde İstanbul'da ordu komutanı olan ve cenaze töreninin güvenliğinden sorumlu olan Orgeneral Fahrettin Altay, bin dokuz yüz yetmiş tarihli, on Yıl Savaş ve Sonrası kitabında şöyle anlatmaktadır. Programa göre cenaze İstanbul'dan alınacak, Ankara'ya gönderilecekti. Ankara'ya sordum, cenaze namazı İstanbul'da mı yoksa Ankara'da mı kılınacak? Yarın sabah, Başbakan Celal Bey oraya gelecek. Görüşürsünüz. Cevabını aldığım vakit hayret ettim. Acaba bunda görüşecek ne vardı? Ertesi sabah Bayar geldi. Dolmabahçe Sarayı'nda görüştük. Cenaze namazı konusunda düşünceleri, İstanbul'da veya Ankara'da, cenaze namazı esnasında, bazı dini olaylar meydana gelmesinden, laik hükümet çekiniyordu. Kendilerine ben, bir şey olacağını sanmam. Bu gelenek olmuş bir dini vecibedir, namaz kılınmazsa, bu millet elli sene sonra, yüz sene sonra mezardan çıkarır, namazını kılar. Onun için namaz kılınmayacaksa, beni vazifemden affetmenizi rica ederim, dedim. Namaz kılınmazsa, ben de istifa ederim diyen Orgeneral Fahrettin Altay'a, Celal Bayar'ın cenaze namazının dindeki yerini aktararak şöyle yanıt verdiği aktarılmaktadır. Laikliği yobazca yorumlayanların teklifiydi bu. Benim babadan kalma hocalığım var ya. Cenaze namazının camide kılınmaması halinde istifa edeceğini söyleyen Altay'a, bunun farz değil, farz-ı kifaye olduğunu anlattım. Cenaze kaldırılmadan önce namazın kılınmasının şeriata aykırı olmadığını, yani dini hükümlere aykırılık bulunmadığını izah ettim. Böylece Dolmabahçe Sarayı'nda Vakıflar Müdürü tarafından Atatürk'ün cenaze namazı kıldırıldı. Saraydakiler cemaati teşkil ettiler. Kaynak, Mehmet Barlas, Türkiye'de Darbeler ve Kavgalar Dönemi, Birey Yayınları. Ulus Gazetesi'nin yirmi Son Teşrin bin dokuz yüz otuz sekiz tarihli baskısında, Milli Yas'ın on birinci gününde, Ata bugün Ankara'da başlıklı, bütün İstanbul, büyük ölüyü çok içli bir törenle uğurladı. Alt başlıklı birinci ve iç sayfalarında aktarılan haberde, Atatürk'ün naaşının İstanbul'daki son anları ve Ankara'ya sevki süreci aktarılmıştır. yirmi Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz tarihli Ulus Gazetesi'nin yedinci sayfasında yer alan, Anadolu Ajansı muhabiri, Cemal Kutay ve Neşet Atay'ın telefonla aktardığı haber metninde, Atatürk'ün cenaze namazının ailesinin talebiyle kılındığı vurgulanarak şu bilgiler sunulmuştur. İçeride merasim başlamadan, ailesinin talebiyle büyük ölünün namazı kılınmak suretiyle hususi merasim yapılıyor, tekbir, Türkçe verilmiş, namazı, İslam Tetkikleri Enstitüsü Direktörü, Ordinaryüs Profesör Şerafettin Yaltkaya tarafından kıldırılmıştır.
Orgeneral Fahrettin Altay, Atatürk'ün cenaze namazının kılındığını şöyle teyit etmektedir. Sarayda birkaç saf teşkil edilmiş, Vakıflar Müdürü Şerafettin Efendi, imam olarak cenaze namazını kıldırmış, sonra tabut omuzlarda taşınarak top arabasına konulmuş, oradan Sirkeci'ye, büyük merasimle ve uzun yol boyuna dökülen İstanbul halkının gözyaşları ile nakledilerek Yavuz zırhlısına emanet edilmiş ve İzmit'te trene bindirilmek suretiyle Ankara'ya getirilmişti. Kaynak, on Yıl Savaş ve Sonrası, Fahrettin Altay. Cenaze namazını, tarihçi yazar Cemal Kutay, Atatürk'ün Son Günleri adlı eserinin yüz doksanıncı sayfasında şu şekilde anlatmaktadır. Hemşiresi Makbule Atadan hanımefendi, cenaze namazının nerede kılınacağını Genel Sekreteri Hasan Rıza'dan sormuştu. Cenazenin bir camiye götürülmesinin dinen şart olup olmadığını, devrin büyük din alimlerinden İlahiyat Fakültesi, İslam Dini Felsefesi Ordinarius Profesörü Mehmet Şerafettin Yaltkaya'dan sorulmuş, böyle bir şer'i zorunluluk olmadığı, fakat bir kere de Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Rıfat Börekçi'den sorulmasını istemişti. Rıfat Hoca Yaltkaya'nın kanaatini tasvip ederken, onun cenaze namazı, tertemiz hale getirdiği bütün vatanda, bu farzanın yerine getirilebileceği, her yerde kılınabilir, demişti. Cenaze namazı, resmi tören başlamadan, saat sekizi on geçe, salonun ortasındaki büyük avizenin altına konmuş iki masa üzerine, tabutun yerleştirilmesinden sonra kılındı. İmamlığı Rıfat Börekçi'nin bin dokuz yüz kırk ikide ölümünden sonra, Diyanet İşleri Başkanlığı'na getirilecek olan ve bu hizmeti ölümüne kadar ifa edecek olan, Ordinarius Profesör Mehmet Şerafettin Yaltkaya Hoca yaptı. Enver Behnan Şapolyo ise Atatürk'ün Hayatı isimli eserinin üç yüz seksen birinci sayfasında Atatürk'ün cenaze namazı hakkında şu bilgileri vermektedir. Saat altı buçukta hafif bir yağmur çiseliyordu. Tam saat yedide cenazeyi taşıyacak top arabası kapının önüne getirildi. Üniversite talebeleri de kapının önünde sıralandılar. Orgeneral Fahrettin Altay ve arkasında Vali Muhittin Üstündağ ve diğer büyük zevat, yedi buçukta komuta heyeti saraya geldiler. Sekizi çeyrek geçe on iki general merdivenlerden aşağı indiler. Bunlar cenazeyi top arabasına koyacaklardı. General Ekrem Baydar, Sabri Turtu, Ziya Ekiner, Nuri Yamut, İshak Avni, Osman Tufan, Hakkı Özgener, Enis Erkucak, Zeki Erokay, Kurtcebe Noyar, top arabasının etrafını çevirdiler. Cenazeye Fahrettin Paşa kumanda ediyordu. İçeride merasim başlarken, kardeşinin arzusu üzerine, büyük ölünün içeride cenaze namazı kılındı. Hafızlar tarafından Türkçe tekbir getirildi. Muayede salonu, bu güzel sesli hafızların tekbirleriyle inliyor, sarayın bütün ıssız odalarını dolduruyordu.
Cenaze namazını İslam Tetkikleri Enstitüsü Profesörü Şerafettin Yaltkaya kıldırdı. Bu zaman etraftan toplar atılmaya başlandı. Sokaklar insan almıyordu. Bütün apartman pencereleri başla doluydu. Aynı zamanda bir Türk hava filosu da sarayın üstünden uçuyordu. sekiz on sekizde tabut merdivenlerden ağır ağır iniyordu. on iki general, abanozdan yapılmış olan tabutu, sekiz yirmi sekizde top arabasına koydular. Bu top arabasına, üç çift siyah kadana koşulmuştu. Fahrettin Altay, Atlas bayrağı, tabutun üstüne serdi. Top arabasının üzerinde bulunan, bir sehpada pirinç üzerine nakşedilmiş şu sözler yazılmıştı: Atatürk'ün top üstünde naklinde konulan sehpa, on dokuz Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz, yazılıydı. Gazeteci Asım Us, cenaze namazı hakkında günlüğüne şu notları almıştır. Asım Us'un hatıra notları, Atatürk'ün cenaze töreni, yas ve metanet. Ankara Üniversitesi, Türk İnkılap Tarihi Enstitüsü, Atatürk Yolu Dergisi, sayfa kırk yedi. Atatürk, din hususunda laik idi, yani devlet işleriyle din ve vicdan işlerini tamamıyla birbirinden ayırmıştı. Atatürk, laik olduğu için cenaze namazını da, resmi merasim dışında olarak, kendi ailesi kıldıracaktır. Hükümetin bu husus ile alakası bulunmayacaktır. Murat Bardakçı, Atatürk'ün cenaze namazına katılan ve bin dokuz yüz seksenlere kadar hayatta olan, ismini paylaşmadığı bir kişiden dinlediğini belirttiği, Atatürk'ün cenaze namazı ile ilgili detayları, Habertürk gazetesinde on bir Kasım iki bin on sekiz günü yayınlanan Atatürk'ün Dolmabahçe Sarayı'nda kılınan cenaze namazını tekrar anlatayım başlıklı yazısında şöyle aktarmıştı: Dolmabahçe Sarayı'nda katafalka konan cenazenin Ankara'ya nakil günü yaklaşırken, Ankara'dan dini merasim katiyen yapılmayacak şeklinde bir talimat geldiğini işittik. Talimatı hiçbirimiz görmedik, resmen de tebliğ edilmedi ama emir Dolmabahçe'de hemen herkesin dilindeydi. Cenaze on dokuz Kasım sabahı, erken saatlerde, Ankara'ya nakledilmek üzere saraydan alınacaktı. Hazırlıklar devam ederken, rahmetlinin hemşiresi Makbule Hanım katafalkın bulunduğu yere geldi, cenaze namazı kılınmadan, Mustafa'mı hiçbir yere göndermem, diye avaz avaz bağırdı ve gidip tabutun yanı başına oturdu. Ortalık birbirine girdi. Bazı işgüzarlar Ankara'dan emir geldi hanımefendi, yapmayın, etmeyin diye Makbule Hanım'ı sakinleştirmeye çalışacak oldular ama hanımefendi daha da hiddetlendi, namazı kılınmadan burayı terk etmem. Beni kolumdan tutup dışarıya atmadan abimi götüremezsiniz, dedi. Maiyet erkanı daha da telaşlandı ve ne yapacaklarını sormak için Ankara'ya telefon açtılar.
Aradan yarım saat geçtikten sonra, Ankara'dan yeni talimat geldi. Gözlerden uzak bir şekilde, mümkün olduğu kadar az bir cemaatle, dışarıya da, hiçbir şekilde aksettirilmeden kılınsın, katiyen fotoğraf çektirilmesin ve namazın kılındığı protokol kayıtlarına da aksettirilmesin deniyordu. Makbule Hanım'ın, namazın camilerden birinde kılınması yolunda ısrar edebileceği düşünülerek, zamanın Diyanet İşleri Reisi, Rıfat Efendi'den, sarayda kılınabileceği konusunda fetvada alınmıştı. Yanlış saymadıysam, cemaat, ben dahil olmak üzere on bir kişiden ibaretti. İmamete Şerafeddin Efendi geçti. Dört sene sonra, bin dokuz yüz kırk ikide Diyanet İşleri Reisi olacak olan, din alimi Şerafeddin Yaltkaya. Ama o senelerde Arapça ezan ile tekbir yasaktı ve ne yapacağımız hususunda kararsızdık. Arapça tekbir getirdiğimiz takdirde devletin, Türkçe okuduğumuz takdirde de Makbule Hanım'ın hışmına uğramamız ve hanımefendinin, yeniden, doğru dürüst kılın, demesi ihtimali vardı. Tabutun önünde saf tuttuk. Şerafeddin Efendi imamete geçti. Tekbiri, Tanrı uludur diye Türkçe getirdi, namaza başladık ve efendi diğer üç tekbiri de Türkçe getirdi. Sıra Esselamü aleyküm ve rahmetullah diye selama gelmişti. Şerafeddin Efendi her iki selamı da esenlik üzerinize olsun diye yine Türkçe verdi. Şerafeddin Efendi selamları vermek için başını her iki yana çevirdiği sırada, çehresinde acı bir tebessümün mevcudiyetini hisseder gibi oldum. Ama bilmiyorum, belki de yanılmışımdır. Makbule Hanım, namazın kılınmasını salonun bir köşesinde ağlayarak ve dualar ederek takip etti ve çok şükür korktuğumuza uğramadık. Tekbirin ve selamların Türkçe olmasına bir şey demedi, belki de ağabeyini kaybetmiş olmanın verdiği elemden fark etmemişti. Namaz bittikten sonra kapılar açıldı, askerler geldiler ve tabut saraydan çıkartılıp avludaki top arabasına yerleştirildi. Atatürk'ün cenaze namazına dair yanlış iddialar. Bu fotoğraf bir belgedir. Atatürk'ün cenaze namazı hangi camide kılındı diye soruyorlar ya, bu fotoğrafı saklayın notuyla paylaşılan, aşağıdaki fotoğrafın Atatürk'ün on dokuz Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde, İstanbul Eminönü, Yeni Cami'deki cenaze namazından olduğu iddiası ise, doğru değildir. Atatürk'ün cenaze namazı, Eminönü Yeni Cami'de kılınmamıştır. Eminönü'nde resmi bir cenaze merasimi de yapılmamıştır. Dolmabahçe'den top arabasıyla Sirkeci'ye getirilmiş olan Atatürk'ün naaşı, İzmit'e götürülmek üzere Yavuz zırhlısına yüklenmiştir. Naaşın Dolmabahçe'den Sarayburnu'na olan yolculuğu şöyle gerçekleşmiştir. Cenaze namazının kılınmasından sonra, naaşın bulunduğu tabut, on dokuz Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz günü saat sekiz yirmi birde Dolmabahçe'den çıkarılarak top arabasına konuldu.
Resmi nakil törenini oluşturan cenaze korteji saat sekiz elli dokuzda hareket etti. Kortej, tramvay yolunu takiben Tophane, Karaköy, Köprü yolu ile Eminönü Meydanı, Bahçekapı, Sirkeci ve Salkım Söğüt üzerinden Gülhane Parkı ve park içindeki yolu takiben Sarayburnu'na saat on iki yirmi altıda ulaştı. Kaynak, Behçet Kemal Çağlar, Dolmabahçe'den Anıtkabir'e. İstanbul'dan aktaran, Tunç Boran, Atatürk'ün cenaze töreni, Yas ve Metanet. Ankara Üniversitesi Türk İnkılap Tarihi Enstitüsü Atatürk Yolu Dergisi sayfa kırk yedi. Atatürk'ün cenaze namazının kılınmadığını iddia ve ima eden, cenaze namazı hakkında hatalı bilgi paylaşan yazarlar. Atatürk'ün cenaze namazı kılınmadan defnedildiğini iddia ve ima eden yazarlar şu şekilde. Hakan Albayrak. Milli Gazete'de yirmi Haziran iki bin tarihinde yayınlanan Bir Cenaze Namazı başlıklı yazısında Atatürk'ün cenaze namazının kılınmadığını iddia etmişti. Mustafa Kemal Paşa, cenaze namazı kılınmadan defnedildi. Ve bundan ne devlet rahatsız oldu, ne toplum. Albayrak, Milli Gazete'de yirmi sekiz Haziran iki bin tarihinde yayınlanan Faka Bastım başlıklı yazısında, bu defa Atatürk'ün cenaze namazının kılınmadığı iddiasının yanlış olduğunu belirterek okurlarından özür dilemişti. Bir meseleyi doğru dürüst araştırmadan, kulaktan dolma bilgilerle yazdım ve faka bastım. Okurlarımı yanılttığım ve kötülerin eline koz verdiğim için özür dilerim. Özür yazısında bahsi geçen satırları nedeniyle Atatürk'ün cenaze namazına ilişkin hatayı düzeltmesine rağmen Hakan Albayrak ve gazetenin yazı işleri müdürü Mehmet Terzi hakkında beş bin sekiz yüz on altı sayılı Atatürk aleyhinde işlenen suçlara ilişkin kanun hükümlerine muhalefette bulunarak Atatürk'ün manevi şahsiyetine neşren hakaretten, dönemin Adalet Bakanı Hikmet Sami Türk'ün yazılı emriyle Bakırköy ikinci Asliye Ceza Mahkemesi tarafından on sekiz ay hapis cezası istemiyle yargılanmıştı. Yargılama sonucunda hakkında verilen on beş ay mahkumiyet cezasının, Yargıtay on birinci Ceza Dairesi'nin onayının akabinde cezaevine giren Albayrak, dört ay tutuklu kalarak cezasının tamamlanmasının ardından tahliye olmuştu. Yeni Söz gazetesindeki Mustafa Kemal'in hastalığı, ölümü, cenazesi yüz altmış dört başlıklı üç Mart iki bin on dokuz tarihli yazısında Alparslan Yasa, Atatürk'ün cenaze namazını uydurma olarak nitelemiş, İslam'ın amansız hasımlarından, Kemalist din inkılabının yeminli propagandacısı, ebedi şefinin resmi cenaze merasimi kumandanı, uydurma cenaze namazının mürettibi, Kemalist kültür jenosidinin başlıca faillerinden, Orgeneral Fahrettin Altay. Milliyet ve Cumhuriyet Gazetesi, eski köşe yazarı, Can Dündar ise, Twitter hesabından yaptığı dokuz Kasım iki bin on sekiz tarihli paylaşımında, Atatürk'ün cenaze namazının Türkçe kılındığını vurgularken, namazın tamamlandığını, sağ ve sola verilen selamı, Esselamu aleyküm ve rahmetullah yerine selamun aleyküm şeklinde aktarmış.
Hanefi ve Şafi mezheplerine göre, namazda selam verilirken Esselamu aleyküm ve rahmetullah denilir. Maliki mezhebinde selam lafzına ve berekatühü de ilave edilir. Atatürk'ün cenaze namazında Allahu Ekber değil, Tanrı uludur denmişti, şimdi yasak. Namaz, selamun aleyküm diye değil, esenlik üzerinize olsun diye bitmişti, şimdi hayal. Naaşı taşıyan bando, Chopin çalmıştı, şimdi, segah tekbiri kural. Atam izindeyiz, diyorlar ya, yalan. Ersoy Dede, Star gazetesindeki, FETÖ'cüler cezaevinde öldürülüyor, başlıklı on bir Kasım iki bin on altı tarihli yazısında, Atatürk'ün cenaze namazından fotoğraf karesinin olmamasından dem vurmuş. Yani insan istiyor ki, bu sene yeni bir resim çıksın ve hepimiz, vay be diyelim. Mesela Gazi Mustafa Kemal'in daha evvel hiç görmediğimiz, cenaze namazından bir kare olabilir, ne zaman çıkacak o resim? Tıbbiyeli Hikmet adlı sitenin, Atatürk'ün cenaze namazı kılınmadı yalanı, başlıklı incelemesinin bir tespitiyle kapatalım. Çünkü bir insanın cenaze namazının sorumluluğu, vefat eden kişiye değil, onun yakınlarına aittir. Yani cenaze namazı ile vefat eden kişi arasında bir yükümlülük yoktur.